Kavruk sen beni kapılarda mı bekliyorsun? Al, çarpmadım arabanı, merak etme.
Ne merak edeceksin ya arabayı? Seni merak et. Alışkın değilsin ya arabaya, ondan dedim.
Yok yok, sorun yaşamadım ben, merak etme. Ama artık bir stepnen yok, haberin olsun.
Ben bildim işte, ben bildim. Ondan geç kaldın değil mi? Lastiği patlattın, yolda kaldın.
Kavruk bir sakin. Benim değil. Başkasının patlamıştı, ben ona verdim.
Ya Zehra sen neden korkutuyorsun beni ya?
Kavruk tamam. Tamam bir dur, sakin ol. Sen şimdi bırak onu bunu. Ben bir kere daha arabayı senden istesem bana yine verir misin onu söyle. Söz. Söz vallahi stepnene sahip çıkacağım.
Verin tabii ya. Niye vermeyin de? Sen niye istiyorsun arabayı?
Hani şu stepneyi verdiğim adam var ya. Mert diye biri. Benle buluşmak istiyor.
Sen de istiyor musun?
Yani. Ama bizimkilerin şüphelenmemesi lazım. Konak zaten şu an çok karışık. Sen bana yardım edersin değil mi Kavruk?
O bizim kavuşmalarımıza yarim mahşere kaldı. O bizim kavuşmalarımıza yarim.